Mert Demirci son noktayı koydu. Dizinin sonuyla ilgili önemli bir tüyo verdi. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Sevdiğimiz dizi hakkında ufak bir haber alır almaz, haberi ilgiyle okuduğumuz bir gerçek. İtiraf edelim ki Kan Çiçekleri ailesi son dönemde o kadar hassas bir dönemden geçiyor ki, diziyle ilgili en ufak konuşmayı bile ciddiye alıyorlar. Dizinin bitiş haberinin ardından, izleyiciler sadece oyuncuların röportajlarını izlemekle kalmıyor, dizi bitmesin diye içten sözlerini sosyal medyada yazmaya çalışıyor. Maalesef bu çabalar henüz sonuç vermedi. Yani diziyle ilgili kötü haberin üzerinden bir aydan fazla süre geçmesine rağmen, olumlu bir habere rastlanmadı. Dizinin en yakışıklı oyuncusu Mert Demirci'nin son röportajı ise, tüm umutları sildi attı söyleyebiliriz. Ama, sevgili aboneler, karizmatik oyuncu kendisine yöneltilen soruyu yanıtlarken, ipucu vermemeye çalıştı. Ancak röportajın sonunda, ne olur, ne olmaz diyerek, izleyiciyi şüphe içinde bıraktı. Peki oyuncu röportajında Kan Çiçekleri ile ilgili neler söyledi? Sevgili dostlar, öncelikle Türkiye'nin ünlü oyuncularının katıldığı G Q ödül törenine, Mert Demirci'nin de katıldığını söyleyelim. Gazetecilerin projenin finaliyle ilgili soru sorması üzerine Demirci şu cevabı verdi.
Dizinin de güzel bir gidişatı vardı. Bir final kararı da çıktı. Sanırsam böyle haberler de çıktı. Neler söyleyeceksiniz?
Ya şöyle söyleyeyim, güzel bitecek. Yani herkesin memnun kalacağı şekilde bitecek bu arada. Ee, kimseyi üzmeyeceğini düşünüyorum Kan Çiçekleri'nin. Güzel olacak yani.
Çok teşekkür ederim.
Daha fazla şimdi konuşmayayım, ne olur ne olmaz. Pot kırmayalım sonra.
Çok teşekkür
Peki sizce dizinin final olacağını doğrulamış olmasına rağmen, yakışıklı oyuncu ne olur, ne olmaz diyerek, neye işaret etti? Dizi bitmiyor mu? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.